Selamünaleyküm. Kardeşler, İyiliğe Çağrı İnsani Yardım Derneği olarak iki bin yirmi Kurban Organizasyonumuzu gerçekleştirmek üzere Afrika Tanzanya'dayız. Sıradaki kurbanımızın hissedarları okuyacağım gibidir. Şerife Koçak, Zeynep Koçak Çınar, Berra Çınar, Elif Çınar, Emine Çınar, Serdar Durmaz, Yasemin Yıldırım adınadır. Rabbim kabul etsin inşallah. Bismillahirrahmanirrahim.
Sizlerin vermiş olduğu vekaletler doğrultusunda kurbanlıklarımızın kesimlerini gerçekleştirdik. Afrikalı kardeşlerimizle birlikte kurbanlıklarımızın dağıtımlarını gerçekleştireceğiz inşallah. Rabbim tüm hayır sahiplerinin hayırlarını kabul etsin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü.
فيه الفرحة معهودة، افرح وانسى أحزانك، فيه الضحكة معسولة داعبها بالأشجانك، فيه الفرحة معهودة، افرح وانسى أحزانك، فيه الضحكة.